Ha? Araba hangiler?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Ne var ne yok?
Sağ ol. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Neşen nasıl?
Hamdolsun.
İyisin.
İyisiniz. Ne var ne yok?
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Allah utandırmasın.
Sağ olasın. Biz de eş dostu ziyaret ediyoruz. Akrabalar. Merhaba abi. Merhaba. Şavanı. Başın inşallah. Yakışıklı merhaba. Sağ olun. Kılıç ve razı. İnşallah. Şavanı. Duruma verin. Demek kalpler birbirine karşıdır.
Oo, canım var.
Dün Mehmet'e dedim ki benim babanla bir daha oturmam lazım.
Evet.
Böyle olur.
Başım gözüm kapım herkese açık.
Baş. İyisin.
Dostumuzdur.
Tamam. Ya İsmail, İsmail sen kime vereceksin oyunu? Görevli. Allah razı olsun. Nasıl? Çavay.
Başkan, eti de senin kemiğinde zaten et kalmamış, kemik kalmış.
İleride mesela ittifak olur bakarsan.
Tamam. يعني احنا partitna gayetna مو شخصنا وحدنا، احنا نقول الtoplum كله الوراء الظلم شيء، ينطي رشوه، اللي ياخذ رشوه، شغله لا ينشغل.
Sen şunu rahat.
المله كلها الtoplum كلها شغله.
Haram sibne memle.
altı yedi yıldır HÜDA PAR ilçe başkanlığını yürütmekteyim. Sadece seçim sürecinde değil, seçim sürecinden önce de Siverek'in sorunlarını çözmek için icra makamında olanlara gerekli görüşmeleri yapıyorduk. E, malumunuz her zaman sahada olmamız hasebiyle Siverek'in sorunlarına vakıfız. Siverek'in sorunlarının tümünün çözülebilecek sorunlar olduğunu da biliyoruz. Ama şunu da buradan belirtmek isterim ki Siverek'in sorunlarının ana kaynağı birçok ilden büyük, şehir olarak yönetilecek durumda değil. Siverek'in il olması lazım. Aslında en büyük problem Siverek'in il olmaması. Eğer bu problem çözülürse birçok sorun çözülmüş olacaktır. Yalnız Siverek'in sorunlarının hepsinin de çözülebilecek sorunlar olduğunu biliyoruz. Yeter ki icra makamındakinin niyeti bu sorunları çözmek olsun. Siverek'in özellikle adil bir yönetime ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Temsilde adalet, hizmette adalet, işe alımda adalete ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bir kesim bütün hizmetleri yapılırken bir kesimin de hizmetleri yapılmamakta. Bir de Siverek'in kangrenleşmiş sorunları var. Bunların başında da ölüm yolu gelmekte. Ölüm yolu diye nitelendirdiğimiz Şanlıurfa ile Siverek'i, Siverek'le Diyarbakır'ı bağlayan yol.
Bundan dolayı birçok canımızı yitirmişiz. Daha birkaç gün önce üç tane e, vatandaşımız hayatını kaybetti. E, bu yol eğer dal geç sistemi yapılırsa, kavşaklar düzenlenirse bu ölümlerin önüne geçileceğini düşünüyoruz. Onun için birinci sorun o. İkinci sorun otopark sorunu. Şehrimizde ciddi manada büyük olmasından dolayı araçlar çoğalmış, araçlar artmakta. Ama park sorunu var, otopark sorunu var. HÜDA PAR Belediyeciliğinde Allah'ın izniyle bu sorunu çözeceğiz. Bir de köstebek yuvasına dönen yol sorunu. Uzay çağındayız. Uzaya birilerini de gönderdik ama hala çukurların konuşulduğu bir memleketteyiz. Biz Allah'ın izniyle HÜDA PAR Belediyeciliğinde yolların konuşulmayacağı bir belediyecilik olacak. Bunun yerine istihdamın, üretimin konuşulduğu bir belediyecilik olacak. Biz kalıcı eserler bırakmaya hedefliyoruz. Diğer bir sorun ise su sorunu. Yani Fırat yanı başımızda. Ne yazık ki hem çiftçilerimiz Fırat'ın suyundan istifade etmiyor, ekinlerini üretim yapmak için ekinlerini sulamaya, hem de halkımız susuz kalıyor. Bu çağda biz evlerimize tankerlerle su geldi. Bunu da Siverek Belediyeciliği bize gösterdi, tanıştırdı bizi tankerlerle evlerimize su gelmesini. Biz Allah'ın izniyle gelirsek bu yarım kalan projeyi de tamamlayıp su sorununu ortadan kaldıracağız. Çiftçilerin elektrik sorunu var. Malumunuz ürünlerini ekiyorlar bin bir zahmetle ama maalesef TEDAŞ zulmünden dolayı birçok zaman elektrikler verilmemekte, ürünler kurumaya yüz tutulmakta. Belediyeciliği ilgilendiren bir konu değil ama biz e, merkezi yönetimlerle koordineli bir şekilde bu sorunun çözümü için Siverek Belediyesi olarak eğer ki kazanırsak HÜDA PAR olarak elimizden gelen girişimlerde bulunacağız. Gelin bu sefer hizmete oy verin. Kimin projesi inandırıcı gelirse, hangi aday dürüst ve samimi gelirse parti gözetmeksizin partiyi bir kenara bırakalım. Adayın ismini bir kenara bırakalım. Hizmete, projeye oy verelim. Bu sefer HÜDA PAR olsun, bu sefer Hüdapar'la olsun diyoruz.